Yani e, şu an biliyorsunuz İngiltere'de de Premier Lig'de bir takımları var. Fransa'da bir, e, orta, ortakları olan takımlar var. Türkiye'de bir, yani birinci yaptığımız şey yapılanmada futbolu e, bu olimpik dediğimiz branşlardan tamamen ayırdık. Ondan sonra da ikincisi e, futbola geri döneceğim. Olimpik branşları da kendi içinde doğru yapılandırmaya çalıştık. Yani şöyle, yani e, o çünkü maalesef çok oluyor. Yani işte bir kulüp büyük bir hevesle bir sürü olimpik branşa giriyor, salon sporuna giriyor. E, ama birazcık finansı bozulduğunda e, bütün hepsi aynı anda bundan zarar görüyor. Bütün bu e, e, şeylerin önemli bir bölümünü özellikle salon sporunda, basket olsun, voleybol olsun, e, bunlarda ki bunlarda bir daha fazla bütçe. Biraz sonra e, bireysel sporlarda öyle çok daha büyük bütçeler gerekmiyor yani. Ama işin realitesi var. Mesela biz bu sene kadınlar voleybolda e, inşallah e, en üst lige, sultanlara çıkmak istiyoruz. Ama bunun bir bütçesi gerekiyor. Yani gelip e, ufak bütçelerle yapabildiğiniz. Orada da doğru e, modellerle gitmeye çalışıyoruz. Çok şanslıyız, çok Göztepe'li var. Birçok Göztepe'li genç başarılı arkadaşlarımız var. Örneğin voleybolda bugün e, Türkiye'nin bence gururu olması gereken yani e, değeri bugün e, hani unicorn'u çok geçmiş şirket Insider tamamen voleybolu götürüyor. İşte başında Göztepe'li başkanımız Hande, aynı zamanda belki de Türkiye'nin en fazla bilinen C E O'su. Aynı şekilde baskette benzeri yapılanma yaptık. Onları da yine kendi içinde tek tek yönetiyoruz. Ee, şu önemli, yani ister futboldan bahsedelim, ister olimpik branşlardan, yapılanmanın en önemli tarafı bence finans yapısı. Yani bir realite var. Finans yapısını doğru kurmadığınız hiçbir şey çalışmıyor veya kalıcı olmuyor. Onda da finans yapısı dediğinizde onu şöyle kurmak zorundasınız. Yani ömür boyu İzmir'de işte e, Sayın Özkan Cengiz, Mehmet Sepiller olmayacak. Yani bir gün yani eğer siz bir sistemi kendi içinde sürdürülebilir oluşturmazsanız o, o sistem bir gün çakar. Hiç ya bunu tartışmaya gerek yok.
Bu konuda peki umudunuz var mı? Yani bir ışık görüyor musunuz?
Ee, hangi? Tabii ki ışık görüyoruz. Hem futbolda hem futbolda hem olimpik branşlarda çok büyük ışık görüyoruz.
Sürdürülebilirlik konusu.
Tamamen e, yapılanmamızı futbolda bunun üzerine e, çevirdik. Yani